Evet. Evet, çok kıymetli izleyicilerimiz, Adana, e, Konya'dayız şu anda. Konya Beyşehir Caddesi'nde üç katlı bina çöktü. İçerisinde beş kişinin olduğu söylendi. Vali Bey açıklama yaptı. E, İnşallah iyi haberler alırız diye umutla bekliyoruz. Burada tüm vatandaşlarımızla, Konyalı vatandaşlarımızla gördüğünüz gibi herkes bir bekleyiş içerisinde. İsterseniz şöyle gösterelim Mücahit. Evet. E, tüm e, tüm arama kurtarma ekibi e, çalışma içerisinde. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an vinçler çalışıyor. Tüm arama kurtarma ekipleri burada. Ee, evet, dumanlar devam ediyor. İnternetler tabii kesildiği için canlı yayın yapamadık arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. AFAD ekipleri, emniyet güçleri, e, belediye, valilik, devletimizin tüm e, imkanları burada arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi çatının üzerinde çalışmalar devam ediyor. Dronlar yukarıda uçuyor, görüyorsunuz. E, evet, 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 evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ambulanslar bekliyor, görüyorsunuz. Ambulansları da alalım Mücahit. Evet, çok kıymetli izleyicilerimiz, görüyorsunuz. Ee, Konya'da şu an bütün Konya buraya akıyor, akın akın geliyor.
İsterseniz bitirelim.
Evet, canlı yayına geçemedik arkadaşlar. Çünkü e, bütün e, internetler kesildi.
Duruma göre yine
Evet, evet. Eğer internet gelirse canlı yayına bağlanacağız arkadaşlar. Teşekkür ederim. Saygılar.